Herkese selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kasamızı full, kasalarımızı full altın dolduracağız. Altın rünü almıştık, onu dolduracağız hep beraber. Ve bütün inşaatçılarımı çalıştıracağım. Hani boşta inşaatçı kalmasın diye. Başlayalım arkadaşlar. Şöyle burada altın rünümüz var. Çok iyi. Hemen dolduruyoruz. Kullan. Oo, çok iyi. 21 milyon altınımız oldu. Ve şimdi arkadaşlar ilk öncelikli hangi birlikse onu yükselteceğiz. Yani şöyle şuradan bakalım. İnşaatçı kulübesi var mesela. Belediye binası var. Yok, onu basmıyoruz. X yaya. X yayını çok tercih ediyorum arkadaşlar. Hani öncelikli yükseltmelerin arasındadır. İlk önce tabii ki şunlar olması lazım. Hava savunması. Ondan sonra cehennem kuleleri ve ondan sonra X yayları çok önemli. Tabii kaya saçar da çok önemli. Bilginiz olsun. 11 milyon ama şu an bunu yükseltmeyeceğiz. Şu anda sadece ilk önce X yayını bir tanesini yükselteceğiz. Kaldı 12 milyonumuz. Şöyle yapalım. 12 milyon kaldı. Hemen bence kaya saçarı da o zaman yükseltelim. O da güçlensin savunmamız. Onu da basıyoruz 11 milyon. Çok iyi. Kaldı bir tane inşaatçımız. Acaba onu nasıl yapacağız? O 216 bini de başlayalım. 1 milyon 202 bin altın toplamışız arkadaşlar. Son ödüller çok az kalmış. Neyse konumuza dönelim arkadaşlar. Şu anda 5 tane inşaatçım çalışıyor. Şu anda herhalde basacak bir şey var da altınımız yetmiyor. Şöyle yapalım arkadaşlar. Girelim belediye binasına. Ben şu küreyi genellikle satıyorum. Çünkü mavi taş topluyorum. Çok iyi. Başka bakalım satacak ne var? O inşaatçı iksirimiz baya var. 5 tane, çok çok iyi. Şuna bir bakalım. Yükseltebiliyor muyuz? Yok. Bunda yükseltemiyoruz. Şunda da yükseltemiyoruz. Şunda da. O da kalsın. Başka. Ben şunları genellikle satıyorum. Dur iki tane satayım arkadaşlar. Mavi taş biraz alalım. Şöyle. Çok iyi durumdayız. Arkadaşlar duvarlarım çok çok az kaldı zaten. Şöyle göstereyim. 13 seviye kaç, hemen gösteriyorum. Seviye 13 olan kaç tane kalmış arkadaşlar? Duvar seviye 13 olan 39 tane kalmış arkadaşlar. Diğerleri tabii daha çok var. Baya baya var. 283 tane var. Yani toplamda 300 tane duvar daha yükseltmek lazım. Max için 10, o belediye 14 max için.
İnşaatçı köyüne gidelim arkadaşlar. Şöyle şunları alalım, şunları da alalım. Şu ağaçları özellikle her zaman alıyorum. Maksat mavi taş versin bize diye. Alalım bakalım ne çıkacak. İnşallah mavi taş çıkar. Onda çıkmadı. Çıkmadı, neyse sağlık olsun. Saat yok, 3 tane çıktı bir tanesinde. Saat kulesini çalıştıralım. Biraz altın falan üretsin bize. İksir üretsin. Şu anda gayet iyi durumdayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Etkinlik devam ediyor. Özellikle şu etkinlik. Bu etkinliklerde topladığımız şampiyonluk madalyalarını şöyle şurada ödüller alabiliyoruz. Altın rününü oradan almıştım arkadaşlar. Mesela şunu alabiliriz arkadaşlar. Bir deneyelim, bak gördüğünüz gibi. Hemen belediyeme düştü zaten. Şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni atıp abone olursanız çok çok sevinirim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.